Hoş geldin Ram... Gözümde ne var öyle? O... Lan uzuyor. Çapak. <laughs> Hoş geldin Ramazan-ı Şerif. Ramazan'a özel Ramazan efekti ne? Ramazan yemeklerini sıralayacağız. Bak, dolmayı çok severim. Yoğurt olacak ama. Ee, ilk üçüme girer. İlk üç okey, dolma severim yani. Zeytin. Zeytin, yeşil zeytin severim. Siyah zeytin pek sevmem ben. Çok böyle zift gibi geliyor tadı bana. Oy, hiç sevmem güllaç. Yani sütlü tatlı sevmem ama güllaç çok kötü. Hmm, yaprak sarması iki. Zeytinyağlı olacak böyle var ya. Bu ne? Lokma. Lokma, bal. Ballı lokma ama bu. Güzel ama yine de gider. Beş diyelim. Gider ama çikolata dolgulu falan filan daha iyi olur. Hurma yani çok sevmiyorum. Sevmiyorum. Sevmem. Sevmem. Çorba. Ne çorbası bu? Ezogelin. Mercimek de oluyor böyle. Güzel, çorba severim. Dört diyeyim. Bir, bu bir bilmiyorum ne geleceğini. Bu ne? Patatesli severim. Köfteli patatesli yemek. Bir mi altı mı? Altı ya. Hii, çok riskli bir şey yaptım. Ne gelecek ya abi? Oo, kadayıf severim. Savet dondurmalı kadayıf. Üf, güzel. Pideyi de severim ama yumurtalı severim. Sade sevmem. Güzel bir sıralama oldu ha. Uf, ben bu şarjım bittiği için şey oldu ya. Tam konuşamadan kapandı. Bu ne şey gibi. Yüzüme arama kapandı gibi. Üf, cümleyi de kuramadım şimdi. Ne diyecektim? Diyeceğim şeyi de unuttum ya. Heh, şey diyecektim. Yarın ben bunu oruçlu kafayla şey yapayım. Çekeyim. Bence de şu an hani oruçlu değilim. Yarın ben oruçlu, hatta böyle saat beş gibi falan böyle bir saat kala çekeyim ben bunu. Bak sıralama nasıl oluyor. <coughs> Öptüm size.